Taha Akyol, Karar. Öcalan ve Demirtaş. CHP komisyonda kalmaya devam edecek fakat İmralı'ya temsilci göndermiyor. Yeni yol grubu da böyle. Bu bir çelişki mi? Hayır değil. Önemli olan komisyonda bulunmaktır. Meclisten bir heyetin gelerek kendisini dinlemesi Öcalan'ın talebiydi. Dem'in öteden beri talebi Öcalan'ın bir şekilde serbest bırakılmasıdır. Kandil'in de öncelikli talebi bu. Süreçte umut hakkının tanınması yönünde ilerleyeceğe benziyor. İmralı'ya temsilci gönderecek 3 parti, AK Parti, MHP ve DEM, Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi için mecliste birlikte hareket etmeleri de büyük ihtimaldir. İktidarın siyaseti. Ben görüşümü daha önce yazmıştım. Milletvekilleri sorularını MİT'e iletsin, MİT Öcalan'a sorsun. CHP'nin kararını da yadırgamadım. İktidar hiçbir gerçek hukuk devletinde görülmeyecek şekilde yargı eliyle CHP'yi silkeliyor. Yolsuzluk soruşturmalarının hem siyasi yönü hem CHP dönemiyle sınırlandırılması bunun kanıtıdır. Kaldı ki Avrupa Birliği kurumlarının ısrarlı taleplerine rağmen bu iktidar 10 yıldır, evet tam 10 yıldır yolsuzlukla mücadele kanunlarını çıkarmıyor. Son olarak Erdoğan'ın en güçlü rakibi Mansur Yavaş hakkında da soruşturma kararı aldı. Bu tabloya CHP'nin tepki göstermemesi beklenemez. Diğer dikkat çekici bir husus da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına rağmen Demirtaş'ın tutuklu bulundurulmasıdır. Bahçeli, tahliye Türkiye için hayırlı olur dediği halde Demirtaş yakında bırakılsa bile iktidar bu kadar geciktirerek bir tavır göstermiş oluyor. Farklı tavırlar. Öcalan ve Demirtaş arasında bazı davranış farkları var. Kimse buna bakarak Kürt hareketinde bir bölünme olacağını sanmasın. Öcalan'a kimse karşı tavır koyamayacağı gibi silah bırakmakla Öcalan'ın siyasi prestiji de artacaktır. Onun içindir ki Dem'de, Kandil'de öncelikle Öcalan'ın serbest kalmasını istiyorlar. Öcalan'la Demirtaş arasındaki davranış farkının önemi şuradadır. Öcalan daima iktidarla uzlaşarak yol açmayı savundu. Demirtaş ise daima iktidara muhalif oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Öcalan Demirtaş'ın mesajlarından rahatsız sözünü hatırlayın. Bahçeli de süreci başlatan ilk konuşmasında ne Kandil ne de Edirne, adres İmralı'dan Dem'e uzansın demişti. Seni başkan yaptırmayacağız. Birinci çözüm süreci döneminde Pervin Buldan, merhum Sırrı Süreyya Önder ve Altan Tan İmralı'ya gittiklerinde Öcalan, biz Tayyip Bey'in başkanlığını destekleriz. Biz AKP ile bu temelde bir başkanlık ittifakına girebiliriz diye konuşmuş, ABD gibi eyalet sistemini kabul edeceklerini söylemişti. Fakat Demirtaş 2015 seçimlerinde seni başkan yaptırmayacağız kampanyasını yürüttü. Haziran 2019 yerel seçimlerinde Öcalan'ın Kürtleri sandık başına gitmemeye çağırarak AK Parti'yi, Demirtaş'ın ise muhalefeti özellikle İstanbul seçimlerinde İmamoğlu'nu desteklediği hafızalardadır.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Demirtaş ve DEM açıkça Kılıçdaroğlu'nu desteklediler. AK Parti'nin o zamanki MHP ile ve Hüdapar'la ittifak yaptığı 2023 seçimlerinde Öcalan sessiz kaldı. İçinde bulunduğumuz 2025'te Öcalan DEM heyetine seni başkan yaptırmayacağız meselesi Selahattin ve Sırrı'nın hatasıydı. Seni başkan yaptırmamaya çevirmelerine gerek yoktu. Erdoğan'ı karşıya almalarına da gerek yoktu. Demokratik ittifaklarına, çalışmalarına cepheyi genişletmeye odaklanmalıydılar, olmadı. Selahattin de hatasını anladı sanırım diye konuştu. Parti tabanları. Ankara Araştırma ve Danışmanlık Şirketi'nin bulgularını Ertuğrul Özkök yazdı. Buna göre AK Parti ve MHP tabanı öncelikle Öcalan'ı muhatap görüyor. Demirtaş'ı ise en fazla muhatap gören CHP tabanıyla DEM tabanı. Ortak noktaları ise DEM'in muhatap alınması. CHP'nin İmralı'ya gitmemesi bu tabloya denk düşüyor. İki hususu net olarak görmek lazım. PKK'ye silah bıraktırma süreci herkes için iyidir. Süreç kolay yürümeyecektir. Sorunlar yaşanarak yürüyecektir. Özellikle Kürt hareketinin Lozan ve 1924 Anayasası öncesi söylemini terk etmesi ve KCK totalitarizminden kendini kurtarması gerekecektir. İmralı'ya gidecek vekiller bu konuyu Öcalan'a sormayı ihmal etmemeli.